Gece yine hızla gelip geçiyor dostlar. Tıpkı diğer geceler gibi. O halde tesellisine bir şiir seslendirelim de belki biz de takılırız gecenin peşine. Kala kaldığımız bu yerden, bu musibet yerden, bu çakıldığımız yerden firar ederiz. YETMİYOR. Artık hiçbir şey yetmiyor. Okumak kadın şairleri. Yeni şiirler yazmak hayallere. YETMİYOR. Düşünmek yetmiyor. Çözüm üretmek. Kerameti kendinden menkul düşüncelere yetmiyor. Yetmiyor uzaktan gülümsemeler, uzaktan sevişmeler, aşklar, arkadaşlıklar yetmiyor. Madame Butterfly yetmiyor. Ne ballı kaymaklı kahvaltıları çaresizliğin, ne lezzet tadımları yetmiyor. Çapsız tartışma programları görsel medyada, çapsız analizler, taktik bile olmayan stratejiler, hepsi aynısı haberlerin, gerçeksiz belgeseller, kurgusuna müdahale edemediğim filmler, evin salonu, odaları, Zoom'dan yapılan toplantılar, gönderilen mesajlar, arkadaşlık istekleri, çalan telefonlar, sanal gezinti yetmiyor. Ne çocukluk anılarım, ne geleceğe dönük hayaller, buzluktaki kavgam, çığlığı sessizliğin, miskin bekleyişler yetmiyor. Anlamı olmuş anlamsızlık hayatın, felsefe iflas etmiş. Tanrı'nın gazabı değil, cehalet vurmuş felsefeyi. Suçlusu sen ben değiliz oysa, insanın insana tahakküm zaafıdır. Ah, hiçbir şey yetmiyor. Yetmiyor.
Gecenin karanlık aydınlığında rakı içmek istiyorum bir Stradivarius inlerken deniz kıyısında. Şiirlerimdeki kadın karşımda.